At girdi içeri. Allah belamı versin bu sefer at. Yemin ediyorum at.
Yok hareketi izle.
Bunu da aldım.
Var
Pirzolası attım 12. Senin ananı
Arkaya yatıyor mu? Yatıyor. Hadi ben gittim. <laughs> Kim çok yatıyormuş.
120.
Vurursun lan. Allah kahretsin.
Evet evet evet. Bu da oyunun en iyi denimli.
Astro Kemal kolay
Oğlum bu son zamanlarda gördüğüm en iyi troll olabilir bak.
Yaklaşıp Astro koldan çık de koldan çıkıyor.
Astro koldan çık.
Gel kalk.
Binme, binme, binme. Gel. Atın arkasına geç. Şuraya. F'ye bas.
Lan.
Bunun klibini alın. Sonra bir de maçtan sonraki kliple editçiler şey yapar. Okay. Bugün e-sporcu tokatlıyoruz. Ben oyun yapıyorum abi. Ben oyun yapıyorum. Muça katafi kotoşa tata. Atiko marakara. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Yapma. Yapma. Duvar niye kurmuyor?
Omae wa mou shindeiru.
Benim arkamdaki adamlar ne yapıyor acaba? Ekmek almaya mı çıktınız oraya siz longa? Nereye çıktınız?
Abi kadın doğru söylüyor.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Birader anı öyle bir andır ki söyleyecek hiçbir sözüm kalmaz.
Bir tane site var. 3 tane A var.
O hanım siyah bir şey aldım.
Ne yapıyorsun lan? Ona bıçak
Ne bileyim oğlum, atom bombası atmış.
Bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları burada.
Okay, no.
Bu karı hemen yatağı istiyor.
Ya of. Benim dışımda ne güzel kamera kullanan yoktu orada ya.
Yani I'm sorry, belli tipinden yani. Boring falan, içki miçki. Ama güzel kız ha. Bana ayarlasana. De bana ayarlasana. Ha?
That's pretty cool.
Yapma, banlanırız.
Döverim seni. Yeah, Gerçekten ya.
Şiddete hayır. Bakıyorsun öyle yine var. Karı istiyor, hemen istiyor, erkeği istiyor çünkü.
So I go to like
Rave parties, house parties, festivals, bu karı kesin sikik.
Ağırlık. Biraz zayıfız ama bu kadar. Bu ne oğlum?
Evladım, benim de bir tane krallık vardı.
Keşke bir silah alsaydım. Ben silah almaya gidiyorum.
Çok zor iş bu arada orada ölmek.
Çok.
<laughs> Of, göçebe olduk be.
Devam.
Komutanım ben de diyorum bu gavur neden ölmüyor? Meğersem kafasına bak. Şuna bir vursana, bir tıklasana şunu. Allah muhabbet.
Oğlum Arma 3 oynuyorlar değil mi?
Evet.
Çok güzel oyun değil mi ya?
Ben özledim. Artı bir.
Vallahi şöyle bir Arma 3 ekibi yapmamız yok mu ya?
Ben hiç oynamadım.
Altis TR.
Ömer aşkına ya. Ananın.
Kumandanım adamı niye mındar etti?
Amına koyayım, kafaya tıkla dedim, mındar oldu adam. Bir dakika.
Elin lan, elin lan.
Ben bunu halledeceğim, tamam.
İşte konuşuyorum ya bir de. Hani baskın yememek için ki az önce yedim.
Kafayı da yatırıyor ya. <laughs> Bak bak.
Konuşuyorum ya bir de.
Bak.
Hani baskın yememek için ki az önce yedim. Duydular.
Abi iyi misin abi?
Hadi bakalım. Tamam, elleme. Nasıl yani? <laughs> Ne demek yani bu? Nasıl? Ne demek bu ya?
Bu ne abi?
Like you cut, G.
Nereden geliyor?
Oynadığın kolu gösterir misin rica etsem? Ya yarışın ortasında. Devam.
Aa bu ne lan?
Adam <laughs> siktir. Oğlum adam beyit bırakmış amına koyayım.
Gel buraya. Pingim benim bayağı düştü. Konsol aç. E tuşuna bas. ESC'nin altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim.
Buradan geldik. Buradan başa dönüyorum. Bu taraftan. Ne oluyor burada?
Aga bunda büyük ihtimal Jurox'la ben kapışırız amına koyayım.
Ya siktir git, sen nereden kapışıyorsun ya?
Oğuzhan'a yaklaş. Dile benden ne dilersin?
Hackerman. He's the most powerful hacker of all time.
Day 2.
Tamam gel şimdi. 51 DKS kelime yazabiliyorum. 151 yazıyorsun.
Jirox 151 mi yazıyor?
Ha. Kaç yazıyor?
Deneyeyim mi?
Dene dene dene.
Ben de şu an yazıyorum. Ten press fingers.
Ben onda çok hızlıyım, o yüzden yapmayacağım.
Aynen kanka.
İnanma ona.
Ya tamam bir siktir git ya. Tamam ama. Sana niye diyeyim ya? Bir dakika. Bir. Nasıl yapıyoruz oğlum?
Boşluk.
Ha tamam bir dakika. Ananı. Ananı. Ananı.
Orada yaptım dediğimi. Bitti.
68.